E güzel, Mardin güzel şehir. İşte vakit buldukça böyle kullanıyoruz. Biraz güzel geliyor, iyi geliyor.
İstanbul'a gelme sebebiniz nedir peki?
E, ailemi görmek yok.
Tatil mi görmek? Özlüyor musunuz peki çok çoluk çocuğunuzu da?
E, özlenmez mi? Sen ayrı kalsın.
Tabii ki muhakkak.
Hiç bu kadar uzun kalmış mıydınız?
E, yok, onlar da hiç bu kadar ayrı kalmadım ama e, şimdi de işte kalmamak için başka bir şeyler bir şeyler düşünüyorum. Bakalım inşallah daha da
Ördekler görünüyor.
Dizi de kısa sürede çok sevildi.
fazla ayrı kalmam.
Bunu neye bağlıyorsunuz acaba Ozan Bey?
E, çünkü çok iyi bir projeydi. E, yapanlar, yönetenler, oyuncular falan kadro çok iyi olunca tabii doğal olarak iyi bir iş çıktı.
Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
İyi, iyi. Koşturmaca var. İşte buraya bir hem ailemi görmeye hem de küçük çaplı diğer iş görüşmeleriyle alakalı birkaç görüşmem olacak. Onları halletmeye geldim. Siz iyisiniz, her şey yolunda.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Harika.
Oğlunuzla nasıl vakit geçiriyorsunuz bu kısa zamanda?
İşte mesela burayı çok kısa tutarsak muhtemelen daha fazla vakit geçireceğim. Ama iyiyiz şükür, her şey yolunda, büyüyor. İşte büyümesi için de elimizden geleni yapıyoruz.
Hemen bayramı soralım. Çalışacak mısınız yoksa bir tatil var mı?
Yok, bayramda bir tatilimiz olacak. Şükür biraz dinleneceğiz. Hem e, ailemle vakit geçirmiş olurum hem de işte benim için de biraz böyle dinlenmek için.
Set ortamı nasıl peki? Orada nasıl, nasıl vakit geçiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ee, daha çok çalışıyoruz tabii. Sette ben sürekli setteyim ama iyiyiz.
Abi buraya oynuyorum.
Keyfimiz yerinde. İnsanlar iyi, insanlıklar iyi, Ahmet iyi, her şey iyi.
Mardin'i gezebildiniz mi?
Efendim bir şey
Lezzetleri, tarihi.
Evet evet Mardin'i gezdim.
Çok fırsat bulabiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Gezmeye de devam edeceğim. Çünkü hani Mardin öyle bir anda bitirilecek bir yer değil. Çok fazla, e, çok güzel şeyler var. Çok değişik kültürler var.
Kaç sezon lazım?
Seviyoruz. Kaç sezon lazım? Güzel soru. Onu onu sonra söyleyeceğim.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Abi teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür.